Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar demeyeceğim bir daha ya. Of. Herkese selam. Of. Herkese selam. Bugün sizle birlikteyiz. <laughs> Beraber Kore restoranına gel. Dedi ki bana Aslı maaşı aldım. Seni yemeğe çıkaracağım, parayı düşünme falan dedi. Ben de hemen damladım. Beraber tteokbokki yemeye geldik. Bekliyoruz yemeğimizi heyecanla. <laughs> Emektar. Ne düşünüyorsun?
Emekçi eller.
Emekçi eller ve aşk o eller. Yemeğimiz geldi. Çok güzel görünüyor.
Nem nem nem.
Bence güzel. Evet, tepkileri alalım. <laughs> Evet.
Böyle masaya at.
Arkadaşlar.
Bana göre değil. O gün kimbap yedim bir tane. İçine hamsi koymuşlar.
Benim tatlılar geldi. Bu da benim tatlı falan. <laughs>
Bunu bana mı veriyorsun? Fena değil ya. Dondurma falan var bunun içinde. Dibi buzlu.
Bu şey ya, sobanın üstüne ekmek koyarsın, sonra üstüne tereyağı.
Evet. Tereyağı sonra da bal dökersin. Bu kadar basit.
Bence bu güzel.
Evde yapıyorum, yemiyorum.
<clears throat> Şimdi bir tuhaflık var ama tuhaflığın nedenini çözemedim.
Ben çözdüm, o yüzden yemiyorum.
Yer misin?
Yemem. Şey orada değil miydi ya? O dondurma. Margarin orada.
Left and no crumb. Yok, eat and left no crumb.
Left kinda crumb yani yukarıda.
Evet. Düşünceler.
Ne hakkında?
Yemeği puanlayalım lütfen.
5,5.
5,5. Ben de o sularda bir şey. Evet, yemeği puanlayalım lütfen Furkan Erdoğan.
Ben 7 veriyorum ilk defa denediğim için. Hepsi güzeldi, ben beğendim. Tatlıları arkadaşlarımı getireceğim.
Bir daha gelir misin? Ben çok beğenmedim. Ya bir daha yemem. Gelmem daha doğrusu. Kimbap güzeldi. Onu mesela buraya gelirsem ondan sipariş veririm.
Bence mekan çok güzel. Mekan 10'da 10 yani. Ama yemekler
10'da 5.
Aynen.
Balonu da getirebilirim.
Yarı yarıya.
Yo. Yeah, yo yo. Oo, üf, YouTuber olmak çok zor ya.
Balığı vardı. Ben yiyemiyorum çünkü yılan balığı.
Konuşacak hiçbir şey bulamıyorum. Sıradaki durağımız neresi arkadaşlar?
Dondurma dükkanı.
Dondurma dükkanı. Evet, yeterince
Yememişiz gibi.
neydi? Neydi adı? Bingsu yememişiz gibi. Şimdi
Arkadaşlar, Korelilerin dondurmasına karşı dondurma dükkanı.
bence dondurma dükkanı alır. Arka koltuk kızları.
Yiyemiyordum yani.
<laughs> O iki kız.
Anne falan gitti alacak diyordu da
Sabah 5.30 işbaşı.
Yarın sabah 9 dershane başı, ders başı.
ben yok ben. Evet. Ya.
Ben de trafik.
Los Angeles trafiği de bir başka oluyor. Bugün çok güzel olduğumu düşünüyordum. Ben sonra iyice hazırlandı. Benden daha güzel oldu. Bütün hevesim gitti. Hep böyle yapıyor.
Ama bugün ayrıca çiçek gibi oldu. Baksanıza ya, öyle tatlış tatlış. Öyle mi?
Evet.
Öyle kesinlikle.
Teşekkürler. Her zaman destekleyici arkadaşlar edinin arkadaşlar.
Ayıcı güzel olmuş diyenler.
Ayrıca güzel olmuş dener like'a basıyor.
<laughs>
Vallahi ya. Yorumlara yazın. En güzel kim olmuş? <laughs>
Herkes 12 Temmuz'da benim doğum günümdü. Hediye almadı biliyor musunuz?
Ay Yüce.
Furkan almıştı ama. Furkan önceden aldı hediyesini.
İyi ki doğdun Ay Yüce.
Ay Yüce.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ay Yüce.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Teşekkürler. Bizden kim sigara içiyor belli.
Yok. Öyle.
Buradan Yahya'ya sesleniyorum. Yahya, senin de doğum günün kutlu olsun. Doğum günümüz kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Yahya'cığım. Dondurma aldık. Şimdi avokado ve limonlu olan vardı bir tane. Ben ondan istedim. Kokmuyor.
Karpuzlu sütlü.
Ha. Tadı ne? Nasıl?
Sağa gidiyorum o zaman.
Tadı avokado, limon ve şeker gibi. Kötü yani.
Boğaçay'ına gidelim ya direkt.
Ben de merak ettim avokado.
Kötü yani. Bak karpuzlu deniyoruz.
Bir şey diyeceğim, kötü değil lan bu.
Kivi.
Kivi tadına bakmadım.
Bal, bademli cidden bal. Ya, otel bize çalışıyor.
Süper aldım.
Bizim park ve dondurma keyfi, benim dondurma. Arkadaşlar yemek isteyen varsa. <laughs> Noy.
Hindistan sokak yemekleri.
Adamın terinin karıştı o yemek.
Yummy.
Flavor. Arkadaşlar Jimin. Bakın buradan bakıyorsunuz Jimin. Meğerse Yüce'ymiş.
Oo, ilkokuldaki zil müziği.
Oppa Gangnam Style.
Rahatsız ediyor mu?
Nana sana he.
Beni etmez, arkadakileri eder.
Gel ya.
Kimi?
Arka araba.
Sana he. You know. Hey. Hey.
Hoppa Gangnam Style.
Dubi parampa. Zubi dubi zubi dubi ache kumhara sugema.
Başka bir
Benim için.